Güzel bir hastane Sağlık Bakanlığımız burada yapmış, bizlere emanet etmiş. Ve emanete de işte hastane yöneticilerimizle.
Uşak Devlet Hastanesi Göğüs Cerrahisi bölümünde görevli operatör doktor Ömer Tan, Uşak'ta akciğer kanseri ameliyatı yaparak bir ilke imza attı. Manisa'nın Selendi ilçesi Kürkçü köyünden 15 gün önce halsizlik, göğüs ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle Uşak Devlet Hastanesi'ne gelen 47 yaşındaki Enver Cin Kılıç'ın sol akciğerinde kitle tespit edildi. Operatör doktor Ömer Tan başkanlığındaki ekip uzun süren ameliyatın ardından Cin Kılıç'ın 20 cm çapındaki kanserli akciğer dokusunu aldı. Kısa sürede sağlığına yeniden kavuşan Enver Cin Kılıç kontrollerin ardından taburcu edilecek. Manisa'nın Selendi ilçesi Kürkçü köyünde çiftçilikle uğraşan Enver Cin Kılıç 25 yıldır sigara içtiğini söyleyerek 2 ay önce sigarayı bıraktığını belirtti. Cin Kılıç sürekli halsizlik, göğüs ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle hastaneye gittiğini söyledi. Akciğer kanserinde erken tanı ve sigarayla mücadelenin önemine değinen operatör doktor Ömer Tan, patolojik tanının uzman doktor Aslı Uçar sayesinde konulduğunu söyleyerek operasyon kararı aldıklarını ifade etti. Uşak Devlet Hastanesi Göğüs Cerrahisi bölümünde görevli operatör doktor Ömer Tan, dünyada her yıl 1 milyondan fazla insanın akciğer kanserinden dolayı hayatını kaybettiğini ifade ederek şunları söyledi.
Planlama yapılmakta. Bu çalışmalarımızın genel sekreterliğimiz ve hastane yönetimi tarafından da desteklenmiş olmasından dolayı biz de hem gurur hem mutluluk duyuyoruz. Sigarayla mücadele ve bu hastalığın erken tanısı gibi yöntemlere dikkat edilmesi önem arz ediyor. Bu aşamada da bizim halkımızı bilinçlendirmemiz bu yönde olacak.
Bu hastalığımı 2-3 aydır belirlendi. Ve ilk defa buraya geldim. Ömer Bey tesisini koydu, ameliyatımı yaptı, kurtuldum Allah'a şükür. 20-25 yıldır sigara içiyordum. Ufak bir rahatsızlığa içtim. Rahatsızlığımdan dolayı Uşak Devlet Hastanesi'ne geldim. Göğüs doktorlarımız testlerini koydu ve ameliyatını yaptı, beni kurtardı. Sigara içen arkadaşlarıma sigara içmemelerini tercih ederim.
Merhaba Enver, nasılsın?
İyiyim şükür.
Ameliyattan sonra bütün her şeyin normale geldi inşallah.
Çok iyiyim şükür.